Konum olarak Erzincan Ekşisu'da olan Kuş Cenneti'ne kahvaltıya gidiyorum. Ekşisu'yu geçtikten sonra az ileride arkadaşlar. Videoyu hızlandırıp hemen size göstereyim. Bu gösterdiğim kahvaltı iki kişilik arkadaşlar. Manzara bu arada çok iyi gözüküyor. Kişi başı serpme kahvaltı fiyatı 300 TL. Çocuklardan ücret alınmıyor. Çayı semaverle getirmişler. Neler var serpme kahvaltıda size şöyle göstereyim. Ayrıca burada ızgara, hamburger çeşitleri de var. Onları da size göstereyim hemen. Hamburgerin sunumu bu şekilde arkadaşlar. Fiyatı da 300 TL. Yanında gelen mezeler, salatalar da ikram. Karışık ızgaranın fiyatı da 450 TL. Talex'in fiyatı da 350 TL. Masada olmayan köfte var arkadaşlar. Onun fiyatı da 350 TL. Bu bölge 149 çeşit kuşa ev sahipliği yapıyor. Konar göçer 3 çeşit kuş türü de dünyada sadece burada yaşıyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.